Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinliğinde konuştu.
Anaokulundan
Ağustos ayına kadar elli bin öğretmen atayacaklarını kaydeden Erdoğan, kırk yaş üzerindeki öğretmenlerin alınmayacağı haberlerini yalanladı.
değerli kardeşlerim,
Kızların öğrenim hayatından mahrum edildiği bir Türkiye'yi istemediklerini anlatan Erdoğan, iki bin yirmi üç hedeflerine mevcut eğitim sistemiyle ulaşamayacaklarını dile getirdi.
çocuklarımız oyun oynayamıyor, sohbet edemiyor, spor yapamıyor, sanata vakit ayıramıyor. Hafta içi beş gün git gel okul, hafta sonu iki gün git gel dershane. Bana Anadolu'da anneler şunu söylüyor. Okullar varsa dershane niye var? Dershaneler varsa okullar niye var? Ben diyor ahırımda davarımı sattım, dershane ücreti ödedim. Bir tarafta da bana diyor ki ben aldığım maaş ortada. Kimisi asgari ücret, kimisi bin lira, bin iki yüz elli lira. Aldığım paradan en düşük dershane ücreti biliyorsunuz yılda yaklaşık iki bin lira bu civarda. Biz zannediyoruz ki maalesef her taraf rahat, çok kolay. Herkes rahat rahat bu parayı veriyor. Böyle bir şey yok. Ve şu anda yirmi iki bin liraya kadar yıllık bu çıkıyor. Kimlerden çıkıyor biliyor musunuz? Şimdi az önce Fen Lisesi öğrencilerini burada dinledik. İnanın soralım, bu yavrularımızın birçoğu dershaneye gidiyordur. Okudukları yer neresi? Fen Lisesi. Bizim yaptığımız araştırmalarda Fen Lisesi ve sosyal bilimlerden yüzde doksan beşi dershaneye gidiyor. Fen Lisesi bu ya. Sosyal Bilimler Lisesi. Bu benim oradaki hocalarıma saygısızlık değil mi? sekiz yüz bini aşkın öğretmenlerimiz yok farz ediliyor. Ta ilkokuldan ortaokul, lisede bu yavrularımızı hazırlayan, yetiştiren öğretmenlerimize bana göre saygısızlık yapılıyor. Sanki bu öğretmenlerimizin bu yavrular üzerinde hiç emeği yok. Dershaneye git, üniversite imtihanlarında neticeyi al, ondan sonra da sırtına bir tane şöyle tişört giydir. Bak, bizim dershanenin başarılı öğrencisi. Senin dershanenin başarılı öğrencisi değil, okulunun başarılı öğrencisi. Bunu görmemiz lazım.